Ama bunun dışında bilindik masalları konuşacağız zaten. Kadınların toplumsal cinsiyeti de yine güzeller güzeli olması, masum olması, saf olması veya e, çok iyi kalpli olmaları olur. Yani kadınlar aslında bu şekilde bir algı yansıtılır. Biz, biz de sizlerle bu durumu eleştireceğiz. Buna ne gibi bir çözüm yolu bulabiliriz diye konuşacağız. Yani bu masal nasıl olabilirdi bu toplumsal cinsiyet olmadan? Bunu sormak istiyorum. Yani e, yakışıklı bir prensimiz olmasaydı uyuyan güzel masalımız nasıl olurdu? Ya da çok saf bir kız olmasaydı, bir prensesimiz olmasaydı masal nasıl olurdu? Çünkü bu prenses evden çıktığı zaman yıllardır eve hapsediliyor sırf iğne batmaması için. Sonra evden çıkıyor ve hani ev, iğne batmaması gerektiğini bilmesine rağmen asla dikkat etmiyor ve gidiyor e, iğneyle birkaç dikiş yapan kadının yanına oturuyor ve onunla birlikte örgü örerken veya dikiş yaparken bir anda elini iğne batıyor ve uykuya dalıyor. Yani aslında madem böyle bir yasağın olduğunu bilen ailesi var ve kendisi varsa neden bu masalın devamında prensesimiz bir saflık yaparak iğnenin olduğu yerde duruyor? Bu masalı aslında eleştireceğiz birazcık. Bununla ilgili yeni fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Bu masal nasıl ilerleyebilirdi? Yakışıklı prens olmasaydı, kahraman prens olmasaydı, yakışıklı prense aşık olan prensesimiz olmasaydı. Evet Derin.